İZELMAN işçisi direnişin simgesi. İzmir Büyükşehir Belediyesi'nin şirketlerinden İzelman ve İzenerji'de çalışan 18 bin işçiyi ilgilendiren toplu iş sözleşmesi Nisan ayında imzalanarak yürürlüğe girmişti.
Bu yasal mevzuat bizi ne kadar patron gösterse de biz kendimizi asla size karşı patron hissetmedik.
Toplu iş sözleşmesinde yer alan geriye dönük işçi alacakları ile ilgili işçilere ödeme yapılmaması üzerine işçilerin üyesi olduğu Genel İş İzmir 1, 2, 3 ve 9 nolu şubeler İzmir Büyükşehir Belediye Başkanı Tunç Soyer'le görüşme gerçekleştirdi. Ancak görüşmelerden işçileri tatmin eden bir sonuç çıkmadı. Geriye dönük alacakların ödeme takvimi ile ilgili bir gelişme sağlanamaması üzerine sendikalar bugün ortak basın açıklaması gerçekleştirdi. Açıklamada 28 Temmuz Cuma günü yarım gün iş bırakacakları belirtildi. İşçiler mesai saatleriyle birlikte Kemeraltı'ndaki Egemenlik Binası önünde bir araya gelecek. Yine bir gelişme yaşanmazsa gelecek hafta sendika tam gün iş bırakma eylemi gerçekleştirecek. İş bırakma eylemi İzmir Büyükşehir Belediyesi'nin acil birimlerini kapsamayacakken otobüslerin kontak kapatıp kapatmayacağı ise henüz netlik kazanmış değil.